Heh, öyle de dur. Poz ver. Düzgün poz ver. Elini beline koy poz ver.
Böyle yap.
Bak böyle yap bak böyle. Heh. Gül şimdi, gül şimdi, gül şimdi.
Sabit dur ama. Barış sabit dur. <laughs> Maymun ya. Tamam hadi şarkıyı söyleyin.
Happy birthday
İyi ki doğdun Barış.
Ya ben sana.
Barış.
Tamam tamam söylemiyoruz hadi. Hadi dilek tut, dilek tut.
Hadi bir dilek tut. Dilek tut.
Anneni.
İçinden dilek tut hadi.
Dilek tut bakalım.
Değil
3, 2, 1. Üfle bakalım.
Ya. Ha.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ya ben Çıkaralım mı?
Aa, ben de poti çekineceğim.
Çıkarmayalım dur babanı baban, babanı da kaldıralım.
Dur hemen benden Barış'ı çek hemen.
Hayır senden biri.
Benden benden hadi bir tane.
Hadi kalk Barış fotoğraflar
Bir tane çek daha başka çekilme zaten.
Bir tane bir tane hadi. Barış Barış.
Böyle, böyle uyandı.